Herkese merhaba. Bu videoda sokak trafiği konusu var. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenize paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki var. Oradan gruba dahil olup bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Bendeki uygulamada bu konuyla ilgili yirmi iki test var. Onları çözeceğiz.
Birinci soru. Araç yolunun tek yönlü yol değil, ortasından giden tramvay hangi taraftan sollanır? Sağ taraftan, doğru. Sol taraftan, yanlış. Eğer sağ tarafta diğer araçlar yolu engelliyorsa sadece bu durumda tramvayın sol tarafından geçilebilir. Hayır arkadaşlar, bu da yanlış. Sonraki soruya geçelim. Hangi durumlarda bir tramvayı sol tarafından geçmenize izin verilmiştir? Tek yönlü yollarda, doğru. Raylar yolun çok sağındaysa, bu da doğru. Tramvayın sağındaki araç yolunun tek yönlü yol değil, diğer araçlar tarafından kapatılmış olması halinde. Bu yanlış. Biraz önceki soruda çözdük bunu. Üçüncü soruya geçiyoruz. Hangi araçları sollarken özellikle fazla yan mesafesi bırakmak zorundasınız? Bisikletleri, doğru. Motosikletleri, doğru. Tramvayları değil, zaten onlar kendi yollarında gidiyorlar. Dördüncü soruya geçiyoruz. Hangi durumlarda sinyal vermek zorundasınız? Şeridinizden çıkmadan önce önünüzdeki aracı sollamak veya yanından geçmek için. Doğru. Sollama işleminden sonra tekrar eski şeridinize geçmeden önce. Doğru. Geçiş önceliği olan virajlı yolu tekrar doğru yöne gitmek üzere terk ederken. Bu değil. Bu yanlış. Beşinci soru. Üzerindeki mavi pırıltılı ışığı yanan ve sireni çalan bir araç yaklaştığında nasıl davranırsınız? Bu aracın geçebilmesi için yol bırakılır. Doğru. Gerektiğinde dikkatlice yaya yoluna geçilir. Doğru. Daima sert fren yapılır ve derhal durulur. Bunu zaten hiçbir koşulda yapmıyoruz. Yanlış. Altıncı soru. Yolda bir ambulans sireni duyuyorsunuz. O anda kendinize hangi soruları sormak zorundasınız? Kurtarma aracı nereden geliyor? Bunu sormalıyım. Acaba kurtarma aracını engelliyor muyum? Bunu da sormalıyım. Bu aracın böyle bir sireni çalma hakkı var mı? Evet, bu <laughs> değil arkadaşlar. Yedinci soruya geçiyoruz. Burada bir videolu sorumuz var. Filmimizi izleyelim.
Soruya geçelim. Resmimizi büyütmek istiyorum. Nasıl davranmamız gerekiyor? Fren yaparım. Doğru. Yoluma devam ederim. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Sekizinci soru. Sollama sırasında mesafe ile ilgili olarak neye dikkat etmek zorundasınız? Özellikle insanlarla aramda yeterince mesafe bırakmalıyım. Doğru.
Yemin ediyorum hepinizden tiksiniyorum abi. Basın!
Trafiğe çıkmış diğer elemanlarla aramda yeterince mesafe bırakmalıyım. Doğru. İkiden fazla tekeri bulunan araçlarla aramda iki tekerleği bulunanlarla olandan daha fazla mesafe bırakmalıyım. Bu yanlış. Malum bisiklet ve motosiklette daha fazla mesafe bırakmanız gerekiyor. Yeşil ok levhası bulunan bu ampulün oradan sağa sapmak istiyorsunuz. Hangi davranış doğrudur? Kavşağın berisinde dururum. Doğru. Trafikteki diğer katılımcılara bir engel teşkil etmemeliyim. Doğru. Her şeritte sağa sapabilirim. Bu yanlış. Zaten trafikteki kavgaların çoğu bundan çıkıyor. Malum. onuncu soruya geçiyoruz. Bu da bir resmi daha büyütelim. Bu durumda doğru olan nedir? Bir sonraki kavşakta yaya öncelikli alan sona ermektedir. Yanlış. Önceliğim vardır. Yanlış. Soldan önce sağ öncelik kuralı geçerlidir. Bu doğru. on birinci soruya geçiyoruz. Geçiş önceliği olan yolu aşarken neye dikkat etmelisiniz? Hava koşullarına dikkat ederim. Doğru. Bu her zaman yapmamız gereken bir şey. Çapraz akan trafikteki hıza ve mesafeye dikkat ederim. Doğru. Geçiş önceliği olan yolun genişliğine dikkat ederim. Doğru. on ikinci soruya geçiyoruz. Resmimizi büyütelim. Bütün araçlar kavşakta birkaç saniyedir bekliyor. Bu durumda nasıl davranmalısınız? Kavşaktan ilk ben geçerim. Yanlış. Kavşağın ortasına dek ilk ben giderim ve dururum. Bu da yanlış. Belirgin bir el hareketiyle geçiş önceliğimden feragat ederim. Doğru. on üçüncü soruya geçiyoruz. Kavşakta iki araç karşı karşıya geliyor. Her iki araç da sola sapmak istiyor. Hangi istisnai durumlarda art arda sapmaları gerekiyor? Trafik durumu bunu gerektirdiğinde. Evet, doğru. Kavşağın şekli bunu gerektirdiğinde. Doğru. Aynı değerdeki yolların kesiştiği bir kavşaktan geçildiğinde. Bu yanlış. on dördüncü soruya geçiyoruz. Kavşakta iki araç karşı karşıya geliyor. Her iki araç da sola sapmak istiyor. Her iki sürücünün normal durumda nasıl davranması gerekiyor? Birbiri önünde sapmaları gerekiyor. Doğru. Art arda sapmaları gerekiyor. Yanlış. Sapma şekli konusunda birbirleriyle anlaşmaları gerekiyor. Yanlış.
on beşinci soru. Resmimizi büyüttük. Sola sinyal vermişiz. Sola sapmak istiyorsunuz. Hangi şeritte yer almanız gerekiyor? Sağdaki sürüş hattı. Doğru. Soldaki sürüş hattı. Yanlış. Her iki sürüş hattı da mümkündür. Yanlış. on altıncı soru. Tehlike uyarı ışığı yanan bir araç gördüğünüzde nasıl davranırsınız? Hızımı azaltırım. Doğru. Kendimi aniden ortaya çıkabilecek tehlikelere hazırlarım. Doğru. Yoluma hızımı azaltmadan devam ederim. Yanlış. on yedinci soru. Yine videolu sorumuz var. Sorumuza geçelim. Resmi, son resmi büyütelim. Tramvay var. Yolcuların bineceği bir durak var, görüyorsunuz. Bu durumdaki doğru davranış nedir? Tramvayın arkasında dururum. Doğru. Tramvayın sağından geçip giderim. Bu kesinlikle mümkün değil arkadaşlar. Tramvayı soldan geçerim. Bu da doğru değil. on sekizinci soru. Resmimizi büyütelim. Bu tür geçiş yardımlarında neyi hesaba katmanız gerekir? Yayalar trafikte öncelikli olduklarını varsayarlar. Bu doğru. Bisiklet sürücüleri trafiği dikkate almaksızın karşıdan karşıya geçerler. Doğru. Yayalar araçların geçiş önceliklerini her zaman dikkate alırlar. Bu doğru değil arkadaşlar. on dokuzuncu soru. Yine bir resim sorumuz var. Bir polis var. En önemlisi. Şimdi nasıl doğru davranırsınız? Kavşağı dikkatlice geçerim. Doğru. Kavşağın önünde polis memurunun diğer talimatlarını beklerim. Yanlış. Önce mavi aracın geçmesine izin veririm. Bu da yanlış. yirminci soruya geçiyoruz. Bir filmimiz var. Bunu izleyelim. Sorumuza bakalım. Şimdi buradaki doğru davranışınız nedir? Çapraz yoldan akmakta olan trafiğe öncelik tanırım. Doğru. Durma çizgisinde yeşilin yanmasını beklerim. Yanlış. Sarı yanmakta olduğundan kavşağı hızla geçerim. Yanlış. Testimiz bitti arkadaşlar. Biraz edelim.